Cana baby çutetsu. Bugün sizlerle birlikte 2 yıl içerisinde üniversite sınavına girecek bir öğrenci olarak LGS sorularını çözmeye çalışacağım. Tıpkı daha önce çektiğim bütün saçma videolardaki gibi neden bunu yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama yapacağım. Birazcık sorularınıza dalga geçmek istiyorum. Ben yapamam diye de korkuyorum ama bunu bilmiyormuş gibi yapacağız. LGS soru. Tamam. Bu kadar saçmalık yeter. Aa, acımıyormuş aslında. Aa, bu acıyor. Okul hayatım boyunca köklü sayılardan hep nefret ettim. Ama hep nefret ettim. Çünkü sürekli ne zaman okulda köklü ders diye bir şey yok. Köklü sayı işlenecek olsa ben bir şekilde derste bulunmazdım. O yüzden yapamıyorum köklü sayıları. <laughs> 11. sınıfa geçtim hala köklü sayı yapamıyorum. A kare B kök içinde. Acaba bir oyuncunun attığı bile parkur mavi bölgede kalmıştır. <laughs> Bu video çok saçma. Ben sizin sorularınızı yapamam. 36 ile 49 arasında olacak. A 40 olur, B 45 olur, C 48 olur, D 52 olmaz. Kök 52 olmaz. Aa, yapabiliyormuşum kız. Geç. 1 bölü 4'ü şiir olacak. Hikaye olacak. Sonra roman, sonra şiir olacak. B'yi eledik. C'yi eledik. Çünkü hikaye en fazla değil. D'yi de eledik. Direkt A oluyor. Kendimi Einstein'ın çocuğu gibi hissediyorum. Hatta kısa oyunculardan birini. Ne bir dakika? 200 santimetre mi? Ayça'ya bak sen. Kaç bu? Onda biri mi? Ayça niye böyle bir kız? Ha? Ha, Ayça değil. Beyza'ya bakalım. 175,5 santimetrede Beyza. Beyza olur. Ceyda'ya bakalım. Ay bunların hepsinin boyunu mu hesaplayacağım şimdi be? 84 bu da olur. Ceyda da olur. Ayça'nın maşallah var ama ha. Yok, uzun çıkıyor. Derya olmaz. Yok, bu da uzun çıkıyor. Sadece Beyza ve Ceyda 2. Bu ne ya? Tren müren. Sen ışıklardan hangisidir? 1, 2, 3, 4. Şimdi önce M'yi hesaplıyorum. 13 kök 3, 3 kök 2. L'yi hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 8 kök 5 artı 3 kök 2 diyor da. K'ye bakalım. 15 kök 2 artı 3 kök 2 diyor. Ben bu direkt 3 kök 2'leri hesaba almayayım. Zaten üçünden de aynı oranda eksilmiş olacak. Sonra bunları içeri alayım direkt. 13'ün karesi kaç? 169 mu? Bunu beynimden yapamam. Hesap makinesini açmam lazım. Biliyor musunuz yine amele yanığı oldum ya. Düzenli olarak amele yanığı oluyorum. 507 kök 507. 8'in karesi 64. 64 çarpı 5 kök 320. K'ye bakalım. 15'in karesi 225. 225 çarpı 2. <laughs> Hesaplayamadım. 450 mi? En uzun M. Sonra K, sonra Y. Hiç sevmem böyle soruları. Sevmem. Başta uzun yapsalarmış o zaman. Tamam. Şek 1'in alanı 2x çarpı x. Yani 2x kare. Şek 2'nin alanı 2x artı 2 çarpı X artı 2. Buradan da 2x kare artı 4x artı 2x artı 4 geliyor. Yani 2x kare artı 6x artı 4. Fazlalığını soruyor. O da 6x artı 4. Ay bu soruyu benim bir arkadaşım şeye attı. Hikayesini attı. Ben bu soruyu okudum. Ve yani uğraşırım gibi geldi. O yüzden hiç çözmek istemiyorum bu soruyu şu an. Vardır. Önce sırayla koyalım. 41K. 41. 41'e bölünen hangisi var orada? 82 var. D şıkkını eledik. 7K'nın üstüne geldiğinde öyle oluyor. 5K üste gelecek bir tanesinde. 5'i çıkardığımızda kaç oluyor? Normalde 41K demiştik. 48K 5 çıkardık. 43K. 43'e bölünen orada hangisi var? C şıkkı var. C'yi de eledik. Sonra K gelmeyecek. 47K. 47K'ya bölünen hangisi var orada? 94 var. A da olmayacak. B. Tam bu kolaymış. O kadar şey yaptığım kadar zor değilmiş. Ben böyle kendi kendime konuşuyorum ama siz bir şey <laughs> anlıyor musunuz? Aa, olasılık geldi. Olasılığı hala yapamıyorum. Ha? Ne? Hayatta yapamam bu soruyu. Bu soruyu ben mümkün değil yapamam. Özür dilerim, hiç uğraşamam bile. Olasılık hayatımda en nefret ettiğim konu. Gerçekten Allah belasını versin. Böyle bir konu olamaz yani. O kadar uğraştırıcı, o kadar saçma, o kadar böyle kafama yatmayan, o kadar beynimin basmadığı başka hiçbir konu olamaz. Yapamıyorum yani, mümkün değil. Ben bunu geçiyorum. Gene mi olasılık bu? Çocuklardan üf, tamam. Yani Y kadar mavi alınsın, X kadar sarı alınsın. 210'a baktığımızda 105 olur. Evet, 210'a baktığımızda 105 olur. 105 alırsak 105 bölü 5 21 tane oluyor. 105'i 3'e böldüğümüzde 3 kere 9 14. Ben bırakıyorum. Eymen kart seçe dursun. Yapamam yani, hiçbir olasılık sorusunu yapmak istemiyorum. Hiç. Aa, denklem gördüm. <laughs> Acaba üniversite sınavında mı böyle yapacağım? Aa, olasılık gördüm. Falan mı yapacağım? Aa, denklem gördüm. Ve liseye geçtiğinizde eğer olasılık sevmiyorsanız benim gibi size kötü bir haberim daha var. Lisede çok daha ağır oluyor olasılık. Kombinasyon, permütasyon, binom gibi böyle iğrenç konular çıkıyor. Yani lisede çok daha zor olasılık. Bu arada atladığım olasılık sorusu hariç çözdüklerim de doğru çıktı. En azından ona sevindim. Ama yaklaş. Geride kalma. Birimiz diğerinin önceden söylediği kelimeyi söyleyerek üstüne bir kelime daha söylüyor. Ve böyle böyle önceki iki kelimeyi tekrar edip başka bir kelime söylüyor. Sonra öyle öyle gidiyoruz. Polinom.
Polinom fonksiyon.
Polinom, fonksiyon, kombinasyon.
Polinom. Polinom. Polinom fonksiyon kombinasyon permütasyon.
Polinom, fonksiyon, kombinasyon, permütasyon, üslü.
Polinom fonksiyon kombinasyon permütasyon üslü olasılık.
Polinom, fonksiyon, kombinasyon, permütasyon, üslü, olasılık, cebir.
Polinom fonksiyon kombinasyon permütasyon üslü olasılık cebir dörtgenler.
Battaniye, yorgan, oturak, çay ocağı, suluk.
Polinom, fonksiyon, kombinasyon, permütasyon, üslü, olasılık, cebir, dörtgenler, inek, kuzu, rüzgar, battaniye, yorgan, oturak, çay ocağı. Aa! Aa!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ama çok hızlı sayıyorsun. Aklım bir dakika gelecek. Neydi?
Ben de unuttum.
Bu oyunu Sıla'nın kaybetmesi gerekiyordu.
Çok güzel.
Yapıyorum. Gül pembe çıktı.
Tam Gökçe yapalım.
Tamam. Ha, aşk şats evlilik diye kayıtlı, patlıcan değil.
Efendim?
Sen gülünce güller açar.
Bir dakika dur.
Bülbüller seni söyler. Biz dinlerdik. Sen gelince bahar gelir Gökçe.
<laughs>
Valla bu niye bu kadar güldü onu da anlamadık. Zaten biraz yapmacık da gülmüş. Ama. Dereler seni çağlar. Sevinirdik. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin.
Amin.
İnanamadık. Bizim iller sessiz. Bizim iller sensiz.
Bugünkü videoda bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşene kadar.
Bekle. Başla.
Bugünkü videoda bu kadardı. Kızım söylesene. <laughs> Muhtemelen sorularınızla ilgili birkaç bir şey söylememi istersiniz. Yani söylememi istemiyorsanız da ben yine konuşacağım. Çünkü hep konuşuyorum zaten de. İlk 10 sorunuzu çözdüm bu arada. O ilk 10 sorudan sadece şu Amy'nin kart çekme sorusunu yapamadım. Ve diğer 10 soruya bakmadım açıkçası. O yüzden şimdi burada sorularınız kolaymış da diyemem. Zormuş da diyemem. Çünkü diğer 10 soruyu görmedim. Ama A kitapçığının çözdüğüm ilk 10 sorusu için söylüyorum. O ilk 10 soru bana kolay geldi ki hani mesela bir 11. sınıf olarak da değil. Hani direkt böyle hani çok böyle işlem gerektirmiyordu o çözdüğüm ilk 10 soru. Sadece bir iki tanesinde belki uğraşmanız gerekebilirdi. Sadece matematiğinize baktım. Bir de 10 soru çözdüğüm için dediğim gibi bu konu hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum. Kolaydı ya da zordu. Bu kadar. Bay bay. Bu arada size küçük bir böyle reklam yapmadan da geçemeyeceğim. Wattpad'de bir hikaye yazmaya başladım ve ilk kez böyle yazdığım şeyi sizinle paylaşıyorum. O yüzden biraz da heyecanlıyım. Normalde hep böyle beklerdim ve size hiç söylemezdim ama bu böyle içime sindi, bilmiyorum. O yüzden Wattpad ismimi de şu anda ekrana yazacağım. Oradan gidebilirsiniz hikaye. Yine bulamazsanız ya da açıklama kutusuna da koyacağım. Yani yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden sizler de okuyup en azından iyi ya da kötü bir yorum bırakabilirseniz çok çok mutlu olurum. Bye bye.
Bugünkü videoda... Hayır bak kasılıyorum.
Bugünkü videoda bu kadar.
Video diye çıkıyor.
Hayır, tam o zaman ağzını oynat ben söyleyeyim. Filmlerdeki gibi ağzını aç kapa sürekli. <laughs> Bugünkü videoda kadar. <laughs> Belki söyle.
Aa,
Bu ne? Uzaylılar.
bunu hayatta attırmayacağım.
Çekeyim. Oh.